Necla Hanım, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, yaklaşık bir buçuk milyon değerinde nitelikli dolandırıcılık olayıyla alakalı polis merkezine başvuruda bulunduğunuz anlaşılmış. Ee, nitelikli dolandırıcılık konusu olarak polis savcı olarak size tanıtan şahıslar evinizden yaklaşık bir buçuk milyon değerinde parayı alarak e, sizi dolandırdığı anlaşılmış. Ee, Samsun Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amiri olarak yaptığımız çalışmada e, şüpheli şahıs yakalanarak size ait olan e, yaklaşık bir buçuk milyon değerinde ziynet eşyasıyla parayı size teslim edelim. Tekrardan geçmiş olsun diliyoruz.
Teşekkür ederim. Allah'ım devletime zeval vermesin. Polislerime de, Samsun polisine de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun. Ee, sizin aracınızla yine vatandaşlarımızı uyarmış olalım. Kendisini polis, asker, savcı olarak tanıtan şahıslara itibar etmeyelim.
Evet.
Hiçbir polis, asker veya savcı sizi arayarak sizden herhangi bir para talep etmez. Bu şekilde de vatandaşlarımızı bilgilendirmiş olalım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.